Evet arkadaşlar, çiğ köfte ayran yanında şu.
Çiğ köfte ayı yanında.
Çiğ köfte ayran ad, çiğ köfte ayran yanında adar memlekette lakabım derken.
Yanında şalgam.
Hadi gel.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ben geldim.
Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte.
Şöyle çekiyorum.
Ey.
Ey.
Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Türkiye yaşarım seni böyle böyle show.
Bardaklarını sıkıyorum.
Çiğ köfte.
Ayaz. Ayaz sık sık bardakları sıkıyorum.
Bardakları mı? Şaşırtıcı bir soru.
Olabilir, olabilir.
Evet.
İtalyanlar şöyle kızlar bir al.
Oğlum yap.
Al.
Oğlum yapma yapma.
Bu da bir kafanın işi.
Oğlum yapma.
O ne? O ne? O ne?
Ne? Benim var verdim ha.
Bazen mesela gözüne, gözüne bir şey vurmuştum ki
Var verdim.
<laughs>
böyle.
Çiğ köfte ayran yanında şalgam, memlekette lakabım derken iki çanta girdim bana bu kadar ne?
Benim var. Ayaz sık sık bardakları çıkıyor.
Abi.
Bardakları su çekiyor.
Evet.
Şaşırtıcı bir soru.
Evet.
Ne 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 ne?
Ne
Arabik, İtalyanlar şöyle.
ne ne
Nasıl çekiyor? Al. Al.
ne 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 ne?
Al. Al. Pa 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 para para istiyorum.
Allah.
Sigara fişekliyorum.
Leon İstanbul.
Yap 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 yap.
Arabaya biniyorum. Arabada biniyorum. İki biniyorum.
Ayaz.
Yolumu çeviriyorum.
Ayaz.
Bom bom bombastik iki iki. Baba fantastik. Buraya Allah Allah. Ayran ben sana. Ayran çıkar ayran ben sana. Ayran ayran sana hayran. Çiğ köfte al. Ben sana. Çiğ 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 köfte.
Evet sen çek.
Herkes çeker ayran. Çiğ.
Arkadaşlar maçımız sıfır sıfır anlaşıyor.
Çiğ. Ayran. Çiğ. De ayran. Her çiğ çiğ çiğ.
Ayaz.
Türkiye yaşasın canım benim. Arkadaşlar kamera elimde olduğu için hiç iyi oynayamıyorum.
Sen neden oynayamıyorsun?
Ekipte ayaz. Ekipte ayaz.
Yanında şalgam memleket.
Ekipte ayaz.
Tamam.
Ayaz.
Köfte ayar.
Ben sana hayran.
Köfte ayar. Gel babam.
Gol! Beş
Gelsene.
iki bir. Bak gol. Bilekten yedi. Önünde kamera var.
Baba. Köfte ayar.
Bak kolay aslında. Yeter lan diyeceğim. Göreceksin lan.
<laughs>
Senin amına. Allah aşkına. Başlasana oğlum. Üç bir. Üç bir. Doğru üç iki. Kaç. Uy. Öyle bir gol attım ki. Aa! Al korner. Kullansın oğlum. Korner.
Hmm. Melemo.
Ya korner, korner. Gol. Ver. Dört iki. Üç dakika. Hayır direkt. Gol.
Baraz benim gözlerim boldu.
Dört iki. Direkt. Gol. Dört üç. Direkt. Aa. Beş ya.
Arkada. Oğlum banyo ayıptır.
Tamam. Aa, gol. Penaltı. Penaltı. Gelirken beş tane ekmek kola alayım. Beş tane ekmek kola kola.
Sonunda ayağı. Sonunda şolgo memlekette takabı
Böyle kurtardım.
Yavaş vurdum oğlum yavaş.
Memlekette lakabım Tarkan. Bu kadar nakit.
Oldu.
Arabik, Arabik, İtalik, yanlarca öyle.
Başlasana ekmek. Neden üstüm çekiyorsun ama?
Kamera bende olduğu için.
Çalım da değil. Oğlum yok yok.
Au! Au! Pap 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 para para.
Oğlum bir şeye bakıyordum. Tabii sinirlendim. Eyvah.
El ben sen el yaptın.
Oğlum. Çocuk.
Penaltım gözükmedi ya.
O zaman bir daha kullan.
Penaltım gözükmedi.
Ben bir daha kullanacağım.
Niye söyleyeyim? Çünkü elim geldi. Bu ne lan? Bu sayılmıyordu ama.
Söylüyor. Kendi kalesine attı. Yedi üç. Ay yedi dört.
Yedi kim?
Yedi benim. <laughs> Yine beş sekiz dört.
Bana biraz kamerayı sen al.
Tamam. Gelmeyeceğim ben.
Adresi teslim.
Başlattım.
Arkadaşlar şimdi kötü oynayacağım diyecektim bu. Al. dokuz dört. yirmide biter. yirmide biter. dokuz dört. Oo.
Ya korner benim.
Ne ne konu?
El oldu.
Aa, penaltı. Penaltı benim. El olmadı aslında. Neyse. Burama çarptı da.
Hadi penaltıyı göster.
Movek movek. Movek movek. Allah'tan movek movek. Hayır.
Arkadaşlar kaçırdı penaltıyı. Kaçırdı, ne oldu? Korner.
Benim.
Penaltıyı kaçırdı.
Ama bak bunlar döker ha.
Arkadaşlar avut.
Evet.
Kapalı.
Öyle kapalı mı sanıyorsun? Oha! İçeri girdi direkten.
Ben attım.
Ya git lan. Arkadaşlar.
Ben anne.
Bak çay dökülür.
Şimdi
Yavaş bak atmayın.
Merengue oraya sanatçı halimiz.
Uy!
Merengue sanatçı halimiz mi var sana?
Arkadaşlar kamera var nasıl?
Kadar basit.
Senin amı Naku.
Penaltı kullandı bu.
Amına ayağımı da ayağıma. Gol değil. Evet boş kale.
Ayran ben ayran.
Gol gol. Arkadaşlar içeride bak. İçeride Ayaz.
Elimdeydi.
Ama Ayaz içeride. Tuttum arkadaşlar. Arkadaşlar taca çıkmadı.
Hadi gel al.
Aynen atar. Aynen.
Hadi gel al.
Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar beşiği soktum ama gol oldu. Çarptı.
Gel al.
Aa!
Ya adam ya. Bak seni şu, şöyle alalım.
Allah direkt. Ve gol.
Adar'ın yüzünden hepsi. Gol. Ya niye ortada duruyorsun ya? Dur bir dakika Aras.
Durdum buradayım. Başla. Gol. Bugün o okulda okul ne alaka ya bugün cumartesi. Bugün.
Durar mısın be?
Hayır dursun.
Eee.
Of.
Ya hayır,
Geç. Evet. Arkadaşlar gol yedim.
Arkadaşlar bu yerdir.
ona dokuz. Arkadaşlar ona dokuz oldu. O dokuz ben onum. Siktir lan. Değil. Ay arkadaşlar penaltı. Ses
Arkadaşlar şunu bu, bu yer, yer böyle. Buna basılıyor.
Arkadaşlar eline çarptı ama gol oldu. Gel bir kez biraz sen.
Oha ya.
Oğlum ben çok tuttum. Kaç dakika olmuş?
on iki.
Tamam. üç dakika daha yapalım. iki dakika, iki dakika. iki dakika sonra. Arkadaşlar Rabona beşik. Rabona beşik.
Bak Rabona gelir. Gol!
Nak gol. Nak gol çıkardım.
Ya orada oraya girdin çıkardın ya.
Tamam. on bire on yeniyorsun.
<laughs> Yok bir şey. Yok bir şey. Gol.
Gol gol. Gol değil.
Gol. Yok bir şey.
Ya penaltı. Serbest vuruş.
Ne serbest vuruşu bu?
Serbest vuruş. Gol sayılmıyor.
Çık önümden.
Adar gelir misin bir?
on bire on. Serbest vuruşa kaç? on bire on. on bire on. on bire on. on bir oluyor.
Allah böyle atladım. Allah.
Direkt. El.
Ha. Talala talala. Bir gol gol gol. Arkadaşlar siz de gördünüz.
Bir daha vurun oğlum. Sayılmaz lan.
Telefonla attım. Ne oldu?
Arkadaşlar biraz daha bekliyorum. Zaten on dört oldu. Kameradan dolayı vuramıyorum. Beni bekleyin. Beni bekleyin lan, elli şey tam olsun. Geleceğim. Durun lan. Beni bekleyin. Ya bekle beni. Arkadaşlar gücüm gücüm.
Ben
Evet.
Bakın ben
Evet.
Ayaz. Ayaz.
Görüşürüz.